Demeli telefona çok bakan da ekranı zarar görür. Eşek başlı, kobut sürekli. Ne merakı varmış beni evinden atma. Alo? Gülbacı? Ya yaxşıyam, otururam mən. Hə? Mənə iş tapıbdın? Yo, çox sevindim. Mən heç sevinmirəm. Sevindim. Yo, mən ta taparam. Hı hı. Yazaram. Bir dakika. Heh. Beli beli. Hı hı. Şişli. Hayırlı olsun. Yaxşı Kemal Efendi, sen beni zəng eləmirsənsə, mən zəng eləyirəm. Ay yox, mən, mən niyə zəng eləyirəm? O məni evindən atdı. Eləmirəm. Niyə eləyirəm ki? O mənə eləsin.
Ve Cazibe aradı. E bir kere çaldırdı kapattı. Dur bir arayayım ya.
Ay mən ahmağın biriyəm. Mən indi nə edeceğim? Arama. Lazım olsan aramazsın Kemal Efendi. Arama deyirəm, vazgeç artık.
Açmıyor. Ulan başına bir iş gelmiş olmasın. Dur ben bir daha arayayım. Al bir daha açmadı. Bunun Gül ablasının numarası neredeydi ya? Bir de şunun Gül ablasını arayalım. Ay, Gül Hanım, e, merhabalar ben Kemal. Kemal Kükreyen.
Buyurun Kemal Bey.
Ya Gül Hanım şimdi beni e, Cazibe aradı. Yani e, çaldırdı kapattı yani. Çaldı kapandı. Ben de merak ettim bir daha aradım ama açmadı kendisi telefonu. Merak ettim yanınızda mı diye.
Hı, bendeydi o, bendeydi evde. Hatta biraz önce telefonla konuştuk. Yeni bir iş buldum da kendisine.
Ha iş tabii tabii. İş derken ne işi?
Sekreterlik.
Ha git! Ee, yani e, sekreterlik olmaz. Sekreterlik olmaz.
Kemal Bey biliyorsunuz artık Cazibe sizinle yaşamıyor. Ya bırakalım buna bence o karar versin ha.
Tamam tamam biliyoruz da yani ama yani Cazibe yani bana sormadan bir şey yapmaz. Zaten yapmazdı, bana sormadan bir şey yapmazdı. Neyse uzatmayalım bu konuyu. Ben sizin evin adresini alayım. Zahmet olmazsa gidip bir bakayım ben.
Siz böyle söyleyince ben de merak ettim şimdi. Söylüyorum adresi, siz yazın Kemal Beyciğim.
Evet.
Ay, bak şimdi yavrum adın neydi senin bakayım?
Medeni.
Aman aman tamam şimdi bak yavrum bu karşıki daireye Kemal Efendi geldiği zaman sen benim kapıyı bir tıkla böyle. Ben sana helalinden on kuruş vereceğim tamam mı canım çocuğum evladım yavrum çocuğum.
Ya nene sen ne diyorsun ya? Ben on kuruşa internet sitesindeki hatunların galerilerine bile tıklamam.
Bak evladım birincisi ben nene değilim delirtme adamı tamam mı? İkincisi sen kime tıklıyorsun ha? Sen bana tıklarsan ben sana bir zıplarsam bir tıklarsam.
Nene? Nene? Nene bir dakika. Ya, ya nenem yanlış anladın. İnternette diyorsun ya.
Ya tren tren doğru tren. Zaten sen biraz öküze benziyorsun. Öküze benziyorsun sen. Ancak tren geçerken öküz gibi böyle bakarsın.
Ya hem sağır hem agresif. Nenem vurma ya.
Kim sağır lan? Kim agresif lan?
Vurma nene. Bak.
Sen, sen.
Nene.
Cazibe.
Kemal, hayırdır niçin geldin?
Ya, ne, ne demek ne için geldin ya? Panik oldum ya. Telefonların falan kapalı, aç, açmıyorsun falan. Vallahi merak ettim. Başına bir şey geldi zannettim Cazibe.
Ya ne merak eləyirsən, mən Gül bacımın otağında güvenli ellerdeyim.
Oh ne güzel vallahi be. Ne güzel, biz burada panik olalım. kırk kişiye yalan söyleyelim. Hanımefendi burada boğaz manzaralı evde keyif yapsın. Aferin sana ya.
Ne diyecektim Kemal? Ha? Yas tutacaktım. Artık hamı özel hayatına bakacak.
E tabii hama özü yani. Hama özüne bakacak adam ya. Kendi hayatına bakacak adam. Tabii doğru doğru. Doğru ben boşuna yani. <laughs> Ama eşeklik bende. Eşeklik bende ya. Ben kime jest yapıyorum? Jest kime yapılır? Ha? İnsan olana yapılır. Tabii. Dank dank. Aha. Bak dank etti kafama. Sen ilk önce beni sen aradın. İlk önce sen aradın. Niye aradın söyle. Niye aradın? Özledin mi beni?
Ee, ben ne özleyeceğim seni? Ben şey için aradım. Ee, öyle... E, benim terlim kapının arasında kalıptı. Ben onun için zengeledim.
Bahane de pek bir saçma geldi. Terlik merlik kapının arasında kalmış. Neyse. Olsun tamam. O zaman ben kaçayım.
Yaxşı o vakti.
Cazibe.
Heh.
Ne çok özlemişim seni.
Hadi güzel bir laf edesen.
Bunlar begonvil mi ya?
Öküz bıyığı o.
Ha yeni çıktı o zaman bunlar. Tamam. Hadi eyvallah.
Hayra karşı.
Bayra karşı zaten iniyorum hadi.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.